Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Emz Main olacağız. Emz'i 1000 kupa yapana kadar da bu benim çektiğim en rezil video olabilir arkadaşlar. O zaman bir de bütün her şeyi böyle Emz yapacağız. Ya ben şu koltuğu değiştirmek istemiyorum. Bak mesela bunu Emz... Hayır. Arkadaşlar bu benim çekebileceğim en rezil video olabilir. Onur sadece iki şey yapacaksın. Bu arada çok rahatsız edici bir duygu ya. Siz Mortis main'seniz Dynamike oluyorsunuz gibi bir şey. Bu arada hemen de seçelim de ne seçecek? Kalbi seçmem aslı. Spike'ı koyma. Bir de bu. Arkadaşlar bu arada ben kendimi rezil hissediyorum. Siz beni nasıl göreceksiniz merak ediyorum da. Yine buradan bir Emz emojisini seçe. Hayır. Bu arada çok rezil ya. Arkadaşlar bu arada çok rezil. Ciddi diyorum. Abartmıyorum arkadaşlar. Bir de buna bir söz vermiştim arkadaşıma. Onu da diyeyim. Arkadaşlar maalesef Emz main olduk. Arkadaşlar şimdi Emz'i 1000 kupa yapmaya zaten böyle 85 kupa var. O zaman hemen ilk maça girelim. Arkadaşlar yani rakibe iyi var, Emz'i yenebilecek biri geldi de. Bence ben bir 5 saniye. Arkadaşlar bana vurabilirse rakip yani vursun yani. Bana gelen yavaşlatma da. Arkadaşlar bunu ayarlayarak sıksak ne olur? Ayarlamasak ne olur? Hayır, kız Emz oyuncular gibi oto oynamayalım. En azından iyi oynayalım. Sen de bir git. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz. Bak şu an oto basılır. Arkadaşlar yani adama her zaman oto basabilirsiniz de yani. Oto basmak çok kötü bir his bir kere. Ben dayanamam. Bir de Emz main olduk şu an. Onun da farkındayım. Onu da unutmadım. Tamam, Rico da güzel oynuyor. Şimdi yürüyüşüne bile yani sinir oluyorum bu karakterin. Bir garip yürüyor. Şimdi böyle süper attım burada. Bu varmış. Unutmayalım. Bu yavaşlamış hali arkadaşlar. Yavaşlamış hali de. O otoya gider. Arkadaşlar bir şey yapabilir misiniz? Bu arada çok çok sinir bir insanız da ben kendime sinir oluyorum bunu yaptığım için. Şimdi o oradan gol atılmaz yani. 3 kişi arasından öyle bir pozisyonda gol atın. Çok yanlış bir hamle yaptım. Tamam, onu kestik. Hatta şuna da vurduk. Şimdi bir daha basalım.
Çok gerek yoktu ama Rico için de yani bir yardım oldu. Eyvah. Arkadaşlar tabi duvarda olması bir şey değil. Duvarda da vurabiliriz ama bu arada çok rezil ya. Emz main olduk. Erkek Emz main. Gayet kötü ama kazanmak iyi olacaktır. 1000 kupa yapınca zaten Emz main olmayı bırakacağız. Ama umarım iyi kişiler gelir. Şimdi sen böyle arkadaşlar yani Emz main'ler aksesuar böyle basılır. Hadi Rico. Şu alan açılınca güzel bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bir de bir itme dolsa ya. İtme dolmalı. Tamam, onu yendik. Bak süperi de boşa atmadık. Şimdi şöyle süperi de attık. Gayet iyi. Arkadaşlar o yok etme nasıl bana geldi? Hiç gelmeyecek gibiydi. Ve arkadaşımız atamadı. Tamam. O gelir bize. Tabii. Arkadaşımız atarsa seviniriz. Eyvah. O bana gelirse yapabileceğim bir şey yok yani. Şu an çok yavaş oluyor zaten. Şöyle vurdum. Şimdi Mortis arkadaşımız helal. Helal. Bu randomlarla oynanır ha. Bir şey değil mi? Bu randomlarla oynanır. Niye aksesuar bastım bu arada? Ben de gram bilmiyorum. Ben Emz main'leştim. O da aksesuar bastı. Arkadaşlar bize bir şey oluyor olabilir mi? Eyvah. Oto basmak zorunda kaldım çünkü adam bana vuruyor. Eyvah, gol yedik ya. Arkadaşlar yani bu en rezil kaybetmelerimden biri olabilir. Arkadaşlar 12'ye 1 kötü oynamışım. Bak ciddi diyorum yani. Arkadaşlar Emz main'likten kurtulmamıza son 3 oyun. Ya 1009 kupa yapmalıyız. Yani bunu 1008 kupa pardon. En yüksek kupaya taşımak için bizim yani böyle en yüksek kupada en üstte görülecek şekilde yapmalıyız. Tabii o niye kalp atıyorsun? Ama bunlar var ya yani biraz kötü oynuyor bak. Yani böyle oynayışına berbat demiyorum ama böyle rahat yok edebiliyoruz. Onu diyeyim en azından da. Şu top bizi engelliyor. Topu al. Dığın için sağ ol yani. Ya arkadaşlar adamı itemedik ve bize balon attı. Ben de bunu diyecektim. Arkadaşlar yani orada oraya topu koyan bizim arkadaşımızsa kötü yapmış. Şimdi Frank'i nasıl engelleyelim? Şöyle vuralım. Şimdi tamam, vur vur vur. Arkadaşlar vur vur derken oto basmıyoruz kesinlikle. O bana gelse iterim de böyle sersemletme falan atarsa diye düşünüyorum.
Tabii 219 canla gelmekle gelmez yani adam. Arkadaşım merak etme, ben de onları yok edebilirim. Arkadaşlar adam zaten yavaşlamış da biz çalı pusucusu olduk. Farkında değiliz. Arkadaşlar yani o kendi vuruşu geldi. Bu arada bu rakipler de kolay yok edilebiliyor. Yani bazen yok oluyoruz ama gayet kolay yok oluyorlar. Arkadaşlar mantık dışı hareket oldu. Adam duvardan geçti ve gol attı arkadaşımız, bir arkadaşımız. Ona da teşekkür ediyoruz. Ben yani böyle yok etme amaçlı oynuyorum. Sevsem mesem de yok ederim seni. Tabii çünkü kolay karakter. Arkadaşımıza vurduk gibi oldu Fang'den kurtulmak için. Hemen alıyorum efendim dedim. 30 saniye var. Acaba topu geride mi tutsak? Bence topu geride tutalım. Arkadaşlar Emz Main gibi oynuyorum. Çünkü ben Emz Main oldum az önce. Onu da hatırlatayım. Evet arkadaşlar olmadı ya. Ya gol yesek de bir şey demeyeceğim. Bir yok etme falan alalım yani. Eyvah eyvah ittim. Arkadaşlar yok oldum herhalde. Son anda oyunu kurtardık arkadaşlar. Şu an yok olmanın bir manası yok ama oyunu kurtardık. Sadece bir tuşa basarak. Gayet kolay oldu. Gayet güzel oldu da. Zaten rakiplerimiz de kolaydı. 1000 oyuna son bir oyun da bir dakika bir hesaplama yaparsak. 998 artı 11, bir dakika hesap makinesine gelelim. 998 artı 11. 1009 oluyor. 1009 oluyor. Arkadaşlar bunun için hesap makinesi kullandım. <laughs> Onu da diyeyim. O zaman son oyuna hemen gidelim. Arkadaşlar heyecanlı bir şekilde son oyuna girdik. Umarım bunları yenebiliriz ve şu Emz main'likten kurtulabiliriz. Bak ses bile Emz deyince kısıldı. Şimdi bu şey Cezayirli'nin klonu geldi. Herhalde Cezayirli. Cezayir bayrağı koymuş. Ya kes, yani yok ettik. Arkadaşlar niye yani Müslüman ülkelerden rakip geliyor? Biri Iraklı, biri de şeyli, Cezayirli. Bu da Türk, o da Müslüman. Türkiye de Müslüman ülke tabii ki de. Şöyle vuralım. Bak Kenan seni duvardan aksesuar atabiliriz de. 630 falan vuruyor. Tam ezberleyemedim. Tam aklıma gelmedi şu an. Şu an o zıplayacak diye ben yavaşlatma atmayacağım. Bir öne falan bir zıplamalar olacak. O yok ettik arkadaşlar ama bu karakter cidden kolay ya. Bir de oto karakter ama ben bak gördüğünüz gibi ayarlayarak oynuyorum.
Şimdi o bize gelir. Tamam. Şimdi şöyle bir aksesuar attık da atmaz olaydık. Hadi, hadi Rico. Arkadaşlar, Rico'ya inanıyorum. Ve Rico gayet güzel bir gol attı. Rico'ya da helal olsun bu arada. Ve böyle iyi random gez. Bak o da like attı. Rico da güzel karakter dedik de. Arkadaşlar, Emz Main gibi oynamayalım ya. Emz Main'e dönüştüm ben. Bu arada Colt Main'e nasıl geçeceğim onu da bilmiyorum. Geçebilirsek. Şimdi arkadaşlar, aksesuarın bir manası yoktu. Ama niyeyse attın. Şimdi bak, yok etme çalma gibi olmasın. Ama öyle bir vuruş yaptık. Şimdi şunu da bir vuralım. Tamam, onu da yok ettik. Şimdi zaten onlar kolayca yok oldu. Ve ben de gol attım. Tabi oraya sprey attım gelirse yok olsun diye. Ve arkadaşımız yıldız oyuncu oldu. Ona da tebrik ediyoruz. Sadece biz bir sprey falan atmamışız. Hasarına da yetişmişiz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşıma. Ben de 4'e 1 yani kötü de değil. Ve 1009 kupa olduk. Ve arkadaşlar yani tam bir Emz main olduk. Sıkıntı burada. Bak en yüksekte Emz var. <laughs> Ve arkadaşlar, ben bunu bir gün daha böyle tutuyorum. Ben bir Emz main'im de diyorum. Evet, Emz main'im artık. O zaman bu videonun hemen sonuna gelelim. Amacımıza ulaştık. Hem de maksimum da değil, böyle eşyası da yok. Gayet güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bu arada güvercin.